Kesme taştan yapılan fırınlar yöremizin vazgeçilmezlerinden biridir. Kara taştan yapılan fırınların geçmişten günümüze kullanıldığını biliyoruz. Taştan kubbesi, kemer şeklinde kesilen ağız taşı ve malzemenin serildiği düzgün döşek taşıyla fırınların yapım işi başlı başına bir ustalık istemektedir. Günümüzde fırın ustaları iyice azalmıştır. Yöremizde mısır, fasulye ve meyve dilimleri soğuk kış aylarında yemek yapmak amacıyla kurutulur. Bu nedenle fırın çok önemlidir. Eskiden her evin mutlaka bir fırını olurdu. Bugün o fırınların pek çoğu yıkılmış ve yenisi yapılmamıştır. Özellikle güz aylarında fırınlar yakılarak mevsimine göre mısır, fasulye, elma, armut gibi meyveler dilimlenerek fırınlarda kurutulur. Yörede bazı yemekler fırınlanmış mısır yarmasıyla yapıldığı için bir miktar mısırın fırında kurutulması çok önemlidir. Yine fırınlanmış mısır unuyla yapılan ekmek ve yağlaşın tadı bambaşkadır. Fırında kurutulmuş fasulyeden 3-4 çeşit yemek yapıldığı için mevsiminde fırında fasulye kurutulması ihmal edilmez. Elma ve armut da dilimlenerek fırınlarda kurutulur. Daha sonra hoşafı ve koyu kıvamda pişirilerek macunu yapılır. Benzer şekilde erik kurusu yapıldığını, incirlerin ikiye ayrılarak bir tahta üzerine dizilip fırınlarda kurutulduğunu da belirtelim. Eskiden yöremizde bulunan taş fırınlarda düğün ekmeği yapıldığını da biliyoruz. Köyde yapılan düğünlerde misafirlere ikram edilen yemeğin vazgeçilmezi ekmek köy fırınlarında pişiriliyordu. Fırın yakmak ve fırın süpürmek için de özel bir çalışma yapmalı. Fırının ısısını ve kurutulacak malzemenin kuruma kıvamını iyi ayarlamak gerek. Malzeme ne az kuruyacak ne de yanacak. Aşırı kurumuş mısır için gavut denildiğini de yeri gelmişken not edelim. Yanma işi tamamlanmış fırının süpürülmesi gerekir. Közlerin ve küllerin iyice temizlenmesi için uzun saplı bir süpürge yapılır. Süpürge için yörede yetişen yiğidin denilen bir bitki kullanılır. Ateşe dayanıklı yiğidin bitkisi yine yörede yetişen ve ham tevek denilen bir başka bitkiyle bağlanarak uzun saplı bir süpürge yapılır. Günümüzde süpürge bağlamak için ham tevek yerine demir teller kullanılmaya başlandı. Fırında pişirilen mısırın yöresel ağızla poğulun tadı ise bambaşkadır.
İçindeki odunlar iyice yandıktan sonra fırın süpürülerek içi temizlenir ve kurutulacak malzeme her neyse fırına konur. Ve tahtadan yapılmış kapağı kapatılarak etrafı çamurla sıvanır. Bazı yörelerde çamur yerine sığır gübresi kullanıldığını biliyoruz. Fırının kapağı zaman zaman açılarak kuruyacak malzeme uzun saplı bir gelveriyle karıştırılır. Kurutma işlemi tamamlanınca da fırından alınır. Eskiden fırının içinde kalan mısır tanelerini süpürmek için küçük çocukların fırının içine girdiğini ve kıyıyı köşeyi iyice süpürdüğünü de hatırlayalım. Bu telaşın günümüzde de mevsimsel olarak yaşandığını görebiliriz.